Hazır mısınız?
Gülüyor bir de pezevenk. Ne gülüyorsun üzerinde? He? Ne gülüyor bir de üzerinde? He? Aa, pezevenk seni. Seni pezevenk seni. He? Pezevenk. Yürü seni be.
O halinden memnundu, sana ne oluyor?
Hoş geldin.
Serenay Sarıkaya'nın yaz hali, Serenay Sarıkaya'nın kış halinden daha güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Serenay Sarıkaya'nın kış veyahut da mevsimsel olmayan herhangi bir hali çok güzel. Çünkü herhangi bir şekilde kış mevsiminde olan insanlar arasında da zaten kış mevsimi daha güzel olan bir kadın.
Bir sik anlamadım kanka.
Ne demek istiyorum biliyor musun? Kış yaz fark etmez, her türlü çok güzel.
Hemen suya atlayacağım, sonra akşama kadar havuzun başında jöle gibi.
Bu neyi seçiliydi? En boy oranı mı seçiliydi?
En boy oranını seç aşkım. Ha o sen ikinci ekranı seçmişsin.
Ne oldu? Ben onu anlatıyordum ilk başta.
<laughs> Ya tamam istemiyorum.
sonra Sonra benimle dalga geçiyorsun piç Kemal.
Ya
Eray aramızdaki en azından yaşa bir saygın olsun da senin amına koymayayım abi. Bana yaklaşma. Bana yaklaşma.
Amına koydum seni, öyle çarpılırsın işte.
Hiçbir şeyin inanmıyor.
Abi mantıklı olan
Kaç milyon abonesi var abi adamın?
Buradan çekiyorsun.
Değil Ferit abi, buradan çekeceksin.
Tamam şimdi göreceğiz.
Anlaşılacak mı her şey Ferit?
Aynen öyle abi. Al bakayım şunu. Al bunu da.
Aptal faşist, göster yüzünü şimdi sen.
Aa ben faşist miymişim Çağrı? Aa ben faşistmişim ya.
Arkadaşlar bir bir geldi, kırmızı açtı.
Yanlış anlaşılma.
Ben bir piçim ya gerçekten.
Allah'ım nasıl bir karaktersin ben. Du hast mich, ich hasse.
Benim de ismimin üzerinden lekesinin kalktığını anlıyorum yani, değil mi? Umarım leke kalkmıştır ismimden.
<laughs> Evet, bence kalkmıştır artık diye düşünüyorum. Sen ne verdin Ferit? Sen de 1-1 verdin değil mi?
Gördünüz mü Bigo Live? Bigo mu? Bingo mu? Ne içerisi pavyon gibi arkadaşlar bak. İçeride full böyle muhabbetler dönüyor. Sen sonra gel.
Aşağı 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 bacakları göster. Aşağı, daha aşağı. Biraz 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 daha aşağı.
Tamam.
Biraz daha aşağı.
Oğlum daha inmiyor lan bu kadar.
Yavaş. Ya ananı sikim be. O nasıl bir bacak be? Aynı domuz eti gibi bacak be.
5 kere demedim mi? 5 kere döndüm bitti.
Para atıyor. Kız da 5 kere dönüyor. Muhabbet o. Bak gidiyor. <laughs> Çekmeye gidiyor.
Nereye gitti bu? Tuvalete gitti çekecek.
Aşağı aşağı aşağı.
<laughs>
Ne yaptın? Hayır! Beyler şöyle efekt yaptım kameraya, gördünüz. Yemin ediyorum bir kere yaptım bak. Şöyle yaptım.
Çeşitli efektler deneniyor bu yayında.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anasını sikeyim. Biz bu işin ustasıyız beyler bak. Biz bu işin bir kere efekt yaptım bak. Şu sigaraya gittim aldım Uğur sigaramı. Yaktım şöyle bir. Şöyle bir efekt yaptım. Al telefonu. Nasıl beyler? Bak şimdi. Piyasanın fiyatını belirliyoruz.
Evet.
Biraz daha acıkırsam yemin ediyorum kendi yarrağımı yiyeceğim.
<laughs> Mutu bu ev, Mutu bu ev açlığını giderir. Bakıyorum. Bakıyorum abi. Harbiden açlık gideriyor. Mizah şelalesinden bir yudum su.
Falan girerim artık. Lan bu ne? Oğlum şu bunun gir bunu. Girme, at at at. Ellerini at. Oyunda mı Saru? Ben de yaparım vallahi diyorum. Ne oluyor birader? Ne oluyor lan? Oluyor mu? At at. <laughs> <laughs> Harbiden ya. Vallahi diyorum.
Reis Vıtıcın elraen bot basmış, ne düşünüyorsun? Oh my god! Bot mu basmışlar? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne? Hayır! Hayır! Bana ne amına koyayım? Bana ne? Bana ne? Kim ne yaparsa yapsın bana ne oğlum ya? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Aman tanrım.
Bildiğin davay davay.
Va lan. Abo bir şey diyeceğim. Sen de mi o videoyu izledin?
Ya izlemez miyim?
Lan ben de aynısını izledim ha.
Ya kızım sana annenle videolarımızı açıklama dedim internete. Bok yiyenin kızı seni. Rezil ettin beni gene. Allah belanı vermesin. Ya Allah belanı vermesin seni ya. Şu ya dur sileyim şunu. Dur sileyim şunu. Allah belanı vermesin kız kere.
Bak hele cinayet küstürdün ya kız bura.
Sil amına koyayım sil ya.
Bayrak drive'a düştü, haberin olsun.
Modaya böyle. Modaya
Niye boynunu büktün Allah'ın delisi?
Abiler de hani yanlış bir anlaşılma olmuş. Anne meslekleri aynı değilmiş. Babamınki kişisel orospu çocukluğuymuş.
Evet. 100 kere dedim sana bunu.
Azel bayarak senin sıfatını
Ya kız artık anla şunu. Senin annen orospu orospu baba.
Sivilcen ne var mı be bak.
Çok dillendirme başına.
Elleme ona can dur.
Hop. Haydi bakalım. Ne yapıyorsun kız? Allah lan.
Sen de öylesene baba.
Abi ne diyorsun?
İnna.
Yok yok ya.
Gel.
Çok sinirlisiniz.
Sakin ol, sakin ol, sakin
Bence çıkmalarını bekleyelim. Çıkmalarını bekleyelim. Silahla
Ya Yaşar bir sakin ol.
Onlar silah alıp çıkarsa
Yaşar bir sus, o dalağına yarrağımı bir sokacağım şimdi, akciğere kadar dalgalandıracağım.
Sen tek yiyeceksin. Helal helal çok güzel.
Evet, sesleri şu an duymak istiyorum.
Hop.
Aa, ya vuramadım. Çünkü sesleri duymak için kulaklığı almıştım.
Adam geldi cross'a oturdu bekledi ya.
Aa! Nasıl ya?
Pink, kesin pink var.
Pink var. Hayır, sırtı dönük adamı da öldüremediysem.
Pink var.
Öldün çıktı. Nazar nazar aynen.
Oha nasıl vurdu?
Karbo ikimiziz.
Mid biri yakın geldi altında.
Gördüm.
Zıplayacak.
Mermim bitti ya. Ah! Lan vuramıyorum.
<laughs> Kolum yok.
Kolum yok. Kolum
yeter.
Böyle de iyi oynarım işte, gördünüz mü? <laughs> Her şey birbirine girdi.
Geliyor arkadaşlar.
Allah Allah.
Yavaş yürü. Aa.
Gel gel B'de aşkım. Şu bombayı yerden alsana, bıraktım yere.
Windows'da.
Aşkım ne yaptın? Ne yaptın?
Pimini mi çekmişim? Al diye bırak.
Bir hayat aşkım vardı, gitti yarım kaldı. Son bir acım vardı, o da sensiz kaldı. Ah bu canım güllere yandı, sensiz nefes aldı. Yar yalan değildi, bir rüya gibiydi, bitti
yüreğimde
acısı kaldı. Dön nasıl kimle neredeysen dön, beni biraz sevdiysen dön, yüreğimde hasret çaresiz kaldı. Dön nasıl kimle neredeysen dön, beni biraz sevdiysen dön, yüreğimde hasret Çaresiz kaldı.